Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çift hesaplaşmada oynayacağız. Yani çift hesaplaşmayı hepimiz biliyoruz herhalde. Evet, bugün tanımadığım insanlarla beraber takım olup birinci olmaya çalışacağım. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Ama videoda bazı söyleyecek şeylerim var ama maça geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben biliyorsunuz ki yani uzun zamandır derken uzun zaman derken bir hafta falan video atmıyorum. Bir haftadır video atmıyorum aynen. Bu yüzden yani en son çektiğim video M S L, hepiniz biliyorsunuz zaten. Hem bir haftadır video çekmiyorum hem de M S L ikinci part videosunu çekmiyorum. Çünkü şu yüzden arkadaşlar, ben M S L ikinci bölüm için, yani ikinci grup maçları için sizden tam tamına beş like istemiştim. Ama videoya bir haftada üç like geldi. Size tam tamına üç gün süre veriyorum. Eğer üç günlük sürede iki like gelmezse M S L kariyerini bitireceğim. Çünkü bir hafta geçmiş, bir haftada şu anda beş like gelse ne olabilir ya bir haftada. Ama ben size üç, üç gün süre vereceğim. Eğer iki like gelmezse artık M S L tutmuyor demek. Çünkü diğer Brawl Stars videolarım hep tutuyordu. Hiç beklemiyordu. Ya bir, sen de bir git. Yani hiç tutmuyordu. İşte M S L videosu tutmadı ama diğer videolar tuttu. Bu Brawl Stars, yani iki tane video oyunu çektim, Brawl Stars ve M S L. Brawl Stars videolar iyi hoş izlendi. İlk videom berbat, ilk videom berbat, o bile izlendi ama M S L sadece üç like ve çok az izlenme aldı yani. Hiç sevmedim. Bu arada bu kanala ve şeye de F B B F Edit birinci kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tekte birinci olduk. Çok güzel bir şey bu. Çok değerli bir şey. Ve yedi yüz. Hadi lan. Hadi. Yok.
Akıncı Bo'yu mu alsam acaba lan? Şimdi büyük kutu da olabilir, Akıncı Bo da olabilir de. Ben Bo ile hiç oynamıyorum ya. Kostüm ne alaka? Ben büyük kutu açacağım. Bazıları kötü yaptın diye olabilir de bu benim kararım. Neyse. Rahatsız etme. Başka? Şimdi tekrar oyunumuza dönebiliriz. Boom. Hayır, Stu olmaz. Stu olmaz. Stu gel lan. Boom. Bu Penny'nin taleti de hiç tutturamıyor. Ha bir de şey diyecektim. Arkadaşlar biz şu an yedi aboneyiz. Teşekkür ederim yedi abone olan kişiye de. Ben on, on abonede şey yapmayı düşünüyorum. on abonede soru cevap yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden bu kanalı yeni keşfedenler direkt abone olsun ve sorularını yazsın. Ben ona göre cevaplayacağım ve on beş abonede topluluk kısmında yüzümü göstereceğim. Bu yüzden abonelerinizi bekleriz. Bu, bu arada ikisini çok güzel halletmedim mi ya? Arkadaşlar, uzun videolar mı çekeyim, kısa videolar mı sizce? Bence uzun videolar ya. En iyisi onlar.
Arkadaşlar şimdi bu Brawl Stars videolarım trendlere girmiyor. Yani trendlere girebilecek bir Minecraft var. O da pahalı. Bir Roblox var. Arkadaşlar Roblox'ta Pet Simulator falan çekeyim mi? Yani bir şeyler falan yapayım mı? Roblox videosu ister misiniz? Hatta anket yapabilirim belki. Ya sen de ne bekliyorsun orada? Adam gelmiş seni öldürecek. Bir de like işareti yaptı. Demek ki like atmanız lazım. Bu videoya like atın arkadaşlar. İzlenmem lazım. Bu sprey ne işe yarıyor bu arada? Devam ediyoruz. Bu sprey bu arada ne işe yarıyor? Acaba bilmiyorum ki. Yani çok gereksiz bir şey olabilir. Adam A F K ya öf. Adam hem A F K hem de bana güçlü adamlar saldırıyor. Şimdi bu ikisini öldürsem şok olurlar da neyse. Arkadaşlar futbol oyunları da çekebilirim yani. Hatta şöyle yapalım. Siz yorumlara bir tane oyun yazın. Ben onu oynayayım. Mesela Hide Online oynamıştık Edit of Gala Göktuğ'un kanalında. Ya tam da atlayacaktım. Bu Cini de hiçbir şey beceremedi ya. Devam edebiliriz. Arkadaşlar bu arada hiçbir şey kurgu değil benim kanalımda. Niye söylediysem bilmiyorum. Devam edelim. Abi yine mi Cini? Siz bu akıllar niye bu haritada Cini seçiyorsunuz ya? Bir de cinmiş. Tövbe. Allah'ım tövbe estağfurullah.
Şimdi benim eskiden cinim vardı aga be. Benim iki, bir sürü hesabım çalındı ya. Aman YouTube kanalı çekmeden önce. Zaten YouTube kanalım belki bir iki haftalık olmuştur. Ne biliyorsun? Alalım hemen. Ya aferin sana ya. Taleti öldü gerçekten de ya. Tamam, bekliyoruz. Haydi yerimizi belli ettik. Al. Bum. Tamam. Öldü. Allahu Ekber. Nasıl oldu <laughs> öyle ya? Bir an ben vurdum o vurdu arkadaşlar. Sizce kill kimindi? İlk defa savaş kutusundan çok az yaz diyor artık. Ya karşı yanındaki de Barley, böyle bir şey olamaz ya. Bak bu haritada Piper gider. Burada kötü oynamıyor he. Haydi geçmiş olsun. Hadi tamam. E, hiç de bu öldürdük. Feri yan, yanındakinin ismi öyleymiş. Bu arada arkadaşlar bundan sonra tek mi çekeyim yoksa Doruk'la veya bir arkadaşımla beraber mi çekeyim? Ne? Klon göndermiş. Abi biz bunu yedik ve saldırdık cidden. Hayır.
Burada hep bir karakter çıkmamı istemişimdir. Arkadaşlar bu arada annemle <laughs> beraber video gelsin mi? Bunu da <laughs> niye sorduysam. Hayır, git bakayım şöyle git. Yes be. Yes be. Hadi ya. Hadi Allah'ım inşallah çıkar. YouTube, Brawl Stars YouTube kanallarında tek karakter çıkaramayan oyuncu ben olacağım galiba. Kaç zamandır da karakter gelmiyor. Yok ya, yok, ben artık yeter. Zaten çift hesaplaşmayı da oynadık. Video on üç dakika olmuş. Artık yavaştan bitirelim mi? Bir, hadi bir el daha atalım. Son olarak bir el daha atalım. Çünkü bir ellik daha var. Bir kişi izliyor. Kimse helal olsun. Hayır. Gelme. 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 Ya gelme diyorum. Sanki beni <laughs> duyuyor da. Ay seni duyuyorum, hemen bırakmam lazım. Seni pusucu seni. Hemen orada beni öldürdü. Bu arada siz hangi oyunları istiyorsunuz? Videonun başlarında söylemiştim. Bir daha söylüyorum. İstediğiniz bir oyun varsa yazın. Ben hemen seve seve çekerim. Hepsi sizin için ya.
Neyse, zaten üçüncü olduk. Ben de sıkıldım bayağı bir. Sıradaki video ne olsun? Yani abone ve M S L videosuna like gelsin. Bu kanala ve ana kanalım F B B F Edit kanalına abone olun. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.